Bir ilişkiniz var. İlişkinin içerisinde kendinizi konforlu, güvenli, huzurlu hissettiğiniz bir ilişki. Görünürde herhangi bir probleminiz yok. Ama size mutlu musunuz gerçekten diye sorsam sahici bir mutluyum cevabı veremeyecek gibisiniz. Bazı ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Size mesaj atıyor, arıyor, soruyor, fiziksel olarak yanınızda, özel günlerinizi unutmuyor. Ama sanki bazı talepleriniz, bazı ihtiyaçlarınız görmezden geliniyor gibi hissediyorsunuz. Sanki tam olarak sizin ne hissettiğiniz, sizin için hayatta neyin önemli olduğu, bunun için çok da önemsenecek bir şey değilmiş gibi. Bunun sebebi duygusal olarak ihmal edilmiş bir çocukluk geçirmenizden kaynaklı olabilir. Duygusal ihmal ebeveynlerimizin bizim için çocukken fiziksel olarak, yani hastalandığımızda, okula götürülmemiz gerektiğimizde, bir eğitim masrafımız olduğunda, yani bir ihtiyacımız olduğunda fiziksel anlamda yanımızda olması ama duygusal olarak bir şeyler talep ettiğimizde, yani birlikte oyun oynamak istediğimizde, birlikte geziye gitmek istediğimizde, en ufak bir çizimimizi anne babamıza göstermek istediğimizde şu an zamanım yok, şu an sana bu vakti ayıramam gibi söylemsel olarak veya duygusal olarak size duygusal anlamda bir vaktinin olmadığını belirtmiş olmasından kaynaklanıyor olabilir. Siz de ileriki zamanlarda yetişkinlik çağlarınızda kurduğunuz ilişkilerde arkadaşlık olabilir, romantik ilişkiler olabilir. Fiziksel olarak sizin yanınızda olan ama duygusal olarak size kapalı olan kişileri bu sebeple seçiyor olabilirsiniz.